Köy enstitüleri Türkiye Cumhuriyeti tarihinin kesinlikle en özgün ve önemli eğitim atılımıdır. Kuruluşunun üzerinden 82 yıl geçmesine rağmen eğitim reformu arayışlarımızda köy enstitüleri hala kılavuzumuz olmakta. Köy enstitüleri her şeyden önce kesinlikle bilimsel bir metodolojiyle kurulmuştur. Ülkemizin gereksinimine göre milli değerlerine, ihtiyaçlarına dönük ama en özde evrensel değerleri önünde tutan çağdaş bir kurum olarak var olmuştur, tasarlanmıştır. 1940'lı yıllarda ülkenin %85'i köylerde yaşıyordu ve köylerde okuma yazma oranı gerçekten çok ama çok düşüktü. Anadolu'ya teknolojiyi, sanatı, aydınlanma düşüncesini köyün kendi çocukları vasıtasıyla, o bölgenin kendi çocukları vasıtasıyla taşımayı amaçlamıştır. Ücretsiz eğitimi ülkemizin en ücra köşelerine kadar ulaştırarak eğitimde eşitliği sağlamayı hedefleyen olağanüstü kurumlardı. Bu açıdan enstitüler yoksul halk çocukları ve kız öğrencileri için aynı zamanda aydınlığa açılan ışıktı, pencereydi. Bozkır'da nice çiçeklerin açmasını sağlayan kurumlardı enstitüler. Köy enstitüleri aklın ve bilimin ışığında tüm çocuklarına nitelikli eğitim vermek için bu amaçla yola çıktı. Ders programına baktığımızda kesinlikle hayatla bütünleşen, hayatın gerçeklerine hizmet eden, öğrenmeyi hayatın gerçek problemleri üzerinden gerçekleştiren bir yapının oluştuğunu görüyoruz. Köy enstitüleri öğrencilere sadece teknik beceri kazandırmıyor, bilimsel üretim süreçlerine dair eğitimlerle köylerimizde üretime de destek oluyordu. Öğrencinin okulun temel öznesi olarak yönetime katıldığı, hafta sonu bir haftalık eğitim ve okul süreçlerinin sorgulandığı bir sistemle demokrasi bilincinin de yerleşmesi adına çok önemli, çok değerli bir katkı sunuyordu. Bugün geldiğimiz noktada eğitim sistemimizin bir ne yazık ki tam bir yapboza dönüştüğünü de her gün, her yıl yaşamaktayız ve görüyoruz. Ülkemizin geleceği adına bu kadar kritik öneme sahip bir konuda bile siyasi çekişmeler nedeniyle istikrarlı, etkin, sürdürülebilir, çağın ihtiyaçlarını karşılayan bir sistem kuramamış olmamız ülkemiz adına hem üzücüdür, ne yazık ki hem de büyük bir kayıptır. Bugün Eğitimin piyasalaştırılması politikalarıyla eğitim hakkının yok edilmeye çalışıldığı, özel okul oranlarının arttığı, okullar arasındaki eşitsizliğin, eğitimde adaletsizliğin çok yoğun yaşandığı, yapılan birçok araştırmada ülkemizde vatandaşlarımızın ve özellikle ebeveynlerin neredeyse %85 en büyük çoğunluk oranıyla mutsuz olduğu bir durumdayız, bir dönemdeyiz. Çok geç olmadan eğitim hakkından yararlanamayan toplum kesimleri için köy enstitüleri felsefesiyle adalet düşüncesinin hayata geçirildiği güncel bir projeyi bu güzel ülkemizin çocukları, gençleri için hazırlamalıyız. Enstitü deneyimimizden yola çıkarak bireyin özgürleşmesini ve bütünsel gelişimini hedefleyen yeni okul projeksiyonları mutlaka bu çağa göre aramalıyız, buna mecburuz. Yoksa gerçekten dünya ülkeleri arasında son sıralara doğru gitmek zorunda kalırız. Ülkemizi daha aydınlık bir geleceğe ancak aklın ve bilimin ışığında iyi planlanmış bir eğitim sistemi sayesinde taşıyabileceğimizi unutmamalıyız. Bu açıdan Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği'nin yaptığı çalışmaları çok kıymetli buluyor ve sıkı bir şekilde takip ediyorum. Cumhuriyet'in yaktığı aydınlanma meşalesinin elden ele gelecek nesillere aktarılması adına atılan her değerli adımı da yürekten alkışlıyorum. Şunu da ifade etmek isterim ki şu anda o yıllarda var olan kırsalda yaşam oranının tam tersini kentte yaşam olarak karşılıyoruz. Kentte yoğunlaşan bu yaşama dair süreçlerin o günden daha zor koşullara doğru gittiğini de görmekteyiz. Toplumsal analizlerin yapılıp o enstitülerin güncellenmesiyle beraber kentteki ihtiyaçlar üzerinden yeni nesil meslekler ve çağın gereklerini öğreten bir anlayışla o günün disipliniyle bir seferberlik yöntemiyle toplumun ve aynı zamanda gelecek neslin en iyi eğitimle, eğitim sistemiyle buluşacağı günleri hep birlikte hazırlamak zorundayız. Dernekten bahsetmişken, derneğin 2003 yılından itibaren köy enstitülerinin kuruluş günü olan 17 Nisan'da verdiği aydınlanma ödülü bugüne kadar ülkemizin gerçekten kıymetli başkanımızın da ifade ettiği her birisi birbirinden değerli aydın sanatçılarına verildi.
Biz de bugün laikliğin, eleştirel düşüncenin, aklın, bilimin ve aydınlanmanın belki de en değerli savunucularından olan çok saygıdeğer Doktor Erdal Atabek'e bu güzel ortamda vermenin, ona ev sahipliği yapmanın, aydınlanma onur ödülünü sunmaktan büyük bir onur duymaktayım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz kıymetli hocam. Fikirleriyle, duruşuyla, toplumumuza kattıklarıyla kendisine kesinlikle minnettarız. İyi ki varsınız. Bu vesileyle İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin yayınlarından olan köy enstitüleri ile ilgili önemli bir kaynak eseri de yayın dünyamıza kazandırmanın bilgisini de sizinle paylaşmış olayım. Çok mutluyum. Her kitap çıktığında çok büyük keyif duyuyorum ama bu kitap özel bir yer tuttu bizim yayınlarımızın arasında. Gerçekten bize ışık olacak, rehber olacak çok değerli katılımcıların toparladığı bir eser olarak oluştu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle Beylikdüzü'nde belediye başkanlığım döneminde yine bugün de İstanbul Kitapçısı'ndaki yayınların başında olan yol arkadaşım Cengiz Özkarabekir'le hayranı olduğum ve neyse üçüncü kuşak ailesiyle biraz orada söylerken hani biraz esprili söyledik ama ben öyle kabul ediyorum. Aile kabul ettiğim, çünkü Hasan Ali Yücel'in de ailesi Giresun'da bir Görele'de Daylı köyünde İmamoğlu ailesi. Dolayısıyla akrabam diye de bildiğim, hayranı olduğum Hasan Ali Yücel'in mutlaka bir anısını, bir izini taşıyan belgesel yapalım diye yola çıkmıştık. O yolda da bize yol arkadaşlığı yapan Kemal Kocabaş bu kitapta bize destek oldu. Çok kıymetli hocamıza yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız hocam. Çok sayıda uzman ve akademisyenin yazılarıyla hazırlanan kitabımızın ülkemizin bu özgün, aşılamayan Cumhuriyet kazanımını yeni kuşaklara aktarmak açısından da değerli olduğunu düşünüyorum. Bu kıymetli eserin dediğim gibi günümüzün gereksinimlerini karşılayan yeni bir modelle, yeni bir eğitim sistemiyle buluşmasını, taçlanmasını da diliyorum. O sürece katkı sunmasını diliyorum. Tekrar bütün katkı sunan, burada tek tek isimlerini ben saymayacağım ama birazdan sahnede onlarla da olacağız. Katkı sunan herkese yürekten teşekkür ediyorum. İçinde çok kıymetli hocalarımız, akademisyenlerimiz, eğitimcilerimiz var. Tabii ki Bu işin kahramanları Hasan Ali Yüceli ve İsmail Hakkı Tonguç'u tüm köy enstitülerinin emeklerine, anılarına saygıyla, minnetle anıyor. Onlara yürekten ülkemiz adına teşekkür ediyorum. İyi ki bu ülkeye böyle bir kurumu kazandırdılar. İyi ki çok değerli bir ışığı yaktılar, bir tohum attılar. Keşke daha uzun sürseydi. Keşke daha sonra onun üstüne daha günün ihtiyaçlarına dönük kurumlar ve kuruluşlar eklenebilseydi. Bu yönüyle de çok değerli Hasan Ali Yücel'i, İsmail Hakkı Tonguç'u tekrar rahmetle, minnetle anıyorum. Yeni Kuşak Köy Enstitülü Derneği'ne de bize bu fırsatı verdiği için saygıdeğer başkana ve heyetine teşekkür ediyorum. Çok saygıdeğer Sayın Doktor Erdal Atabek'e de bu güzel günde bir arada olduğumuz için teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Pardon, özür dilerim. Evet, başkanım çok özür diliyorum. Lüleburgaz <laughs> Belediye Başkanım, o bir an daldık, orada merhaba dedik ama Murat Gerenli de burada. Çünkü Lüleburgaz'ın ayrı bir özelliği de var. Çünkü orada bir köy enstitüsü de var, Kepirtepe ilklerinden birisi. Dolayısıyla başkanımıza da hoş geldiniz diyorum. Kusura bakma sevgili başkanım.
2022 yılı Yeni Nesil Aydınlanma ve Onur Ödülü sahibi Sayın Doktor Erdal Atabek. Efendim Erdal Hocam.
Teşekkür ediyorum. Bugün bu gerçekten anlamlı ödülü almış olmak benim tek başıma taşıyabileceğim bir şey değildir. Ben bu ödülü bu ülkenin bütün aydınlanmacıları adına alıyorum. Sayın Başkan, sevgili köy enstitülüler, bugün hepimiz köy enstitülüyüz. Bugün hepimiz bu enstitünün ifade ettiği anlamı paylaşıyoruz. Ve bugün aydınlanmayı temsil eden İstanbul Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu karşısına çıkan her engelle mücadele ederken işte o aydınlanmadan güç alıyor. Bizim aydınlanmamızdan güç alıyor. Ve biz onu hep beraber yeniden muzaffer kılacağız.